Muhakkak ki takım savunmasında geride bıraktığınız oyuncuların çabukluğu, değil mi hocam? Oradaki ona göre o kadem anlayışı ve saha duruştaki parçalarınızı iyi yapmanız lazım yani. Bu çok önemli. Orada kaybettiğiniz top bir anda size pozisyon olabilir. Biz oralarda sıkıntı çekiyoruz. Zaten geçen sene de hep diyorduk aman duruş pozisyonlarınızı hataya yapmayın diye. Yoksa oyun anlayışımız, hırsımız, mücadelemiz, tamam futbol oynayacağız. Ama bazen futbol oynamak sizi bir yerlere getirmeyebilir. Onun için takım savunmasını daha iyi geliştirmemiz lazım. Bir defa isterseniz pasta yapın, bir defa rakibi oynatmayacaksınız.
En iyi takımdan daha iyi taraftar.
Van Drongelen vuruşunu yaptı, gol! Bir de ortaya gol şansı. İkinci gol Holse.
Pazartesi yine saatlerimiz 21.00'ı gösterdiğinde bu ekranlardan karşılaşmayı konuşacağız.